Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yeşil mercimekli bulgur pilavını yapmak istiyorum sizlerle birlikte. Şimdi yapımına geçebiliriz. 1 su bardağı yeşil mercimek, yarım litre su, soğuk su olması gerekiyor. 1-2 damla limon suyu damlatıyorum. Mercimeklerin kabukları birbirinden ayrılmaması için. Bu da bir püf noktası. Biraz pişmesi gerekiyor mercimeklerin. Mercimeklerimizi böyle haşlamamız gerekiyor. Yarı pişmiş hale gelecek. Evet arkadaşlar, mercimeklerimiz bu kadar pişmesi yeterli gelecektir. Şimdi kenara alıp sudan süzelim. Arkadaşlar şimdi pilavımızın yapımına geçebiliriz. 1 çay bardağı zeytinyağı, 1 adet kuru soğan. Bunları 1-2 dakika kavuralım. Soğanlarımızı kavurmaya devam edelim. Hafif pembeleşene kadar soğanları kavuralım. Şimdi bulgurumuzu ekleyelim. 1,5 su bardağı. Bunları da 1-2 dakika kavuralım. Haşlamış olduğumuz 1 su bardağı yeşil mercimeğimizi ekleyelim.
Bir tatlı kaşığı tuz. Tuz miktarını siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı karabiber. 3,5 su bardağı su ekliyorum. Bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Pişmeye bırakıyorum. Piştikten sonra görüşelim arkadaşlar. Kontrol edelim bakalım pilavımız nasıl gözüküyor. Kapağını kapatalım, pişmesini bekleyelim. Kısık ateşte pişirelim arkadaşlar. Bakalım pilavımız pişmiş mi? Pilavımız suyunu çekmiş. Çok nefis bir pilav. Herkesin yapmasını tavsiye ederim. Vitamin deposu ve çok lezzetli bir pilav. Şimdi ağzına selpak kapatıp dinlenmeye bırakalım. Pilavımıza bakalım dinlenmiş mi? Evet arkadaşlar, şimdi sunum yapabiliriz. Muhteşem bir lezzet.
Arkadaşlar pilavımı sunum yaptım. Harika bir lezzet. Çok lezzetli ve çok güzel bir pilav oldu. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.